Ya da işte o sigara paketlerinin üstündeki o kötü kötü şeyler, öldürürler bilmem neler. Bunların hepsi zaten bildiğimiz şeyler ama mesela bağımlılıklarda bilinç devre dışı kalıyor. Neden bilinç devre dışı kalıyor? Dün anlattık. Sigarayı ilk içtiğiniz anları hatırlıyor musunuz? Sen mesela. Ne olmuştu ilk içtiğinde?
Başım dönmüştü. Başım çok fazla döndü.
Başın döndü, boğazın öksürük oldu.
Ha. Evet, öksürük oldu. Ee, sonrasında da e, çoğalttım.
Bir, iki, üç, üçten sonra
Sonra pakete geldi. Bıraktım bağımlılık.
değil mi? Öyle. Yani yaklaşık herkesin hikayesi böyledir değil mi? İlk içtiğinde bir mide bulantısı, boğaz yanması ya da baş dönmesi ya da öksürük değil mi? Bunlar ilk içmede hep yaşanan şeyler. Bunun sebebi çünkü sigaranın gerçek tadı o. Ama biz ne yapıyoruz? İşte arkadaşlarla ortam bozulmasın, hava atalım, ben de sigara içeyim, şu havalı duruşu elde edeyim. Ya da bana bir yoldaş olsun, arkadaş olsun diye kendine bir arkadaş edinirsin kendince, kendince o sigarayı. Ve birinci içersin yakar, öksürtür, rahatsız eder. İkinci, üçüncü, dördüncü orada bilinçaltı devreye giriyor. Ya diyorum sen bunu her içmeye iğrenç şeyi yaşıyoruz seninle birlikte ama sen madem bunu içeceksin diyor. Hadi gel ben bunun üstünü kapatayım. O iğrenç tadın, mide bulantısının, o, o boğazı yakan, öksürten, başını döndüren, seni rahatsız eden şeylerin üstünü örteyim madem ki bütün bağımlılıklar bu şekilde oluşuyor. Ee, sigaradaki, yani ilginç olan sigaradakidir. Yani bu kadar rahatsız ettiği halde insanlar buna bağımlı olabiliyorlar. Sebebi bilinçaltının seni mutsuz hissettirmeme. Hani neydi ikinci madde? Hatırlayın. İkinci madde gereğince seni mutsuz hissettirmemek için bilinçaltı orayı kapatıyor. Onu kapatırken aslında bir yığın tadı, lezzeti ve kokuyu da aslında kapatıyor. Ne zaman ki sigarayı bırakır normal hayata dönerseniz o tatları tekrar almaya başlıyorsunuz. Aa diyorsun, ben yıllardır bu tadı almamıştım, bu kokuyu duymamıştım. Çünkü hipnozlanmış o bölge, hani ismini unutuveriyorsun, hatırlayamıyorsun, kapanıyor çünkü. Öyle düşünün. Bunlar artık bildiğiniz şeyler. Ee, biraz önce zaten işlenmiş bir konu olduğu için burada uzatmıyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen işleme geçiyoruz. Şimdi herkes ellerini kaldırsın, sanki dua eder gibi ve belki dua eder gibi.
Ellerinizin içine bakmanızı istiyorum. Herkes iki elinin içine bir baksın. Sanki orada bir mucizeyi, istediği o her neyse değişimi, dönüşümü, gelişimi, her neyi istiyorsanız orada bir mucizeyi bulacakmış gibi, avucunuzun ortasında o mucizeye kavuşacakmışsınız gibi o merakla bir bakın bakalım. Belki de şu anda elleriniz size bir şey söylemek istiyor. Bir dinleyin bakalım. Ne anlatıyor size? Mesela şu anda bilinçaltınız tam burada olsa ve ellerinizden size bir şeyler söylemeye çalışsa, niyet ettiğiniz şey mesela sigara. Bununla ilgili size ne derdi o içinizdeki çocuk? Hadi o içinizdeki çocuğun gözleriyle bakın bakalım. Ve içinizdeki çocuğun size ne söylediğini hayal edin bakalım. İçinizdeki çocuğun size söylediği şey, içinizdeki çocuğun size söylediği şey ne? Bir bakın bakalım. O sigaranın iğrenç tadının, o kusmuk tadının, <coughs> o çürümüş balık kokusunun, ağır is kokusunun şu anda tam boğazınızın altında, göğsünüzün üstünde olduğunu hayal edin. Hadi şimdi bilinçaltınız ellerinizden birini size daha yakın, daha sıcak ya da daha hafif. Bir bakın bakalım hangi eli tercih ediyor ya da hangi el sizi seçecek. Bir bakın bakalım. Hissettiğiniz şey gerçek olandır. Hangisi yakın, hangisi sizden, hangisi daha hafifse onu biraz daha öne çıkartın. Öne çıkmış size yakın olan elle hadi gözünüzü iyice dikin bakalım. Orada o mucizeyi görecek, bulacakmış gibi. O mucizeyi şu anda size yakın, sizden olan elde tam olarak bulduğunuzu yaklaşın, iyice odaklanın. Bakın, o sigaranın iğrenç mide bulantısı, kusmuk tadındaki, boğaz yakan is tadındaki o halini Şuradaki çöp kutusunu getirsene abi. Şu anda tam göğsünüzün üstünde, boğazınızın orada hissetmeye başlayacaksınız. Hadi gözlerinizi kapatın ve parmak uçlarınızda bilinçaltınıza dokunmaya başlayın. Sanki bir melodi çalar gibi, sanki bir beste yapar gibi. Hadi ona iyice dokunun. Her dokunduğunuzda, her dokunduğunuzda, her dokunduğunuzda o sigaranın iğrenç tadı tekrar gelmeye, o boğazınızı yakan, iğrenç bir şekilde, kus, kusmuk tadında, o iğrenç tatta bunu hissedin. Her dokunduğunuzda sigaranın iğrençliğini bilinçaltınıza tekrar hatırlatın. Sigaranın o iğrenç kusmuk tadında, korkunç tat, boğazınızı yakan, öksürten o korkunç tadını her dokunduğunuzda bilinçaltınıza söyleyin. Dokunun, tam olarak dokunun ve bilinçaltınıza söyleyin. Bir melodi yapar gibi. Hadi bilinçaltınızda sigaranın o iğrenç tadının resmini, kokusunu, tadını, dudaklarınıza değdiğindeki o iğrençliği hissetmeye başlayın. Dudaklarınıza değdiğindeki o iğrençlik, dudaklarınıza değdiğindeki o iğrenç haline odaklanın. Midenizi iyice kaldıran o iğrenç şey. Sigarayı ne zaman dudaklarınıza değdirirseniz, o boğazınızı yakan, öksürten, başınızı ağrıtan, midenizi bulandıran o en iğrenç kokuyla şu anda sigaranın dumanını çektiğinizde hissettiğiniz, hissettiğiniz şeyi birleştirin. En iğrenç tat neyse sizin için, hadi onu şimdi sigaranın üstüne koyun. En iğrenç tat hangisi ise sigaranın dumanının tadının üstüne koyun bakalım. O iğrenç tat artık sigaranın tadıyla, kokusuyla aynı şey. O iğrenç tat her neyse, o iğrenç tat her neyse, gittikçe daha fazla midenizi bulandırmaya, göğsünüzde, boğazınızda hissetmeye başlayacaksınız. Bilinçaltınız artık biliyor ki sigaranın o iğrenç tadı ilk içtiğinizdeki iğrençlikle aynı ve artık o bilinçaltı örttüğü örtüyü kaldırabilir. Sigaranın o iğrenç tadını tekrar şu anda size verebilir. Bunu hissedin, bunu fark edin, bunu görün.
Şimdi yavaşça herkes eliyle sanki sigara tutuyormuş gibi, sigarayı tutuyormuş gibi yapın ve ağzınıza götürün. Sigarayı tutuyormuş gibi yapın ve elinizi ağzınıza götürün. Şimdi o sigarayı içinize çektiğinizi hayal edin ve çektiğinizdeki o iğrenç tat, artık sigaranın üstüne yerleşen iğrenç tat, her çektiğinizde iki kat daha artarak, her çektiğinizde iki kat daha artarak sigaranın o iğrenç tadı yeniden yerine yerleşsin. Şu andan itibaren sigaraya hiçbir ihtiyacınız yok, hiçbir bağımlılığınız yok. O korkunç, daha önce bilmeden içtiğiniz, sizi mahveden o iğrenç şey artık sizden gitti ve buna hiçbir ihtiyacınız kalmadı. Hiçbir ihtiyacınız kalmayan sigaranın o iğrenç tadını şimdi her çekmeye içinizde, her çektiğinde daha beter mideni bulandıran, boğazını yakan, başını ağrıtan şey, her çektiğinde, çek şimdi içine, çek içine, çektiğindeki o iğrenç şey, mide bulantısı, o boğaz yakan şey, o kusmuk tadı bırakın yerleşsin. Bırakın yerleşsin, iyice yerleşsin her çektiğinizde. Çek, iyice çek, iyice çek içine bakalım. İyice çek, o iğrenç tat nasıl da yerleşiyor içine bak. O boğazını yakan o kusmuk tadı, o iğrenç şey, hayatın boyunca nefret ettiğin şey şu anda tamamen sigaranın üstüne yerleşti. Ve her çektiğinde, çek, her çektiğinde ve her çektiğinde, şu anda her çektiğinde iki kat daha fazla o iğrenç tat sana yerleşiyor. Bilinçaltınıza yerleşiyor. Peçete getirsene orada. Hadi çek. Çek, durma çek, durma çek, çek bakalım. Her çektiğindeki iğrenç tat, seni mahveden o iğrenç tat her çektiğinde artık yerinde ve bilinçaltın artık hipnozun o iğrenç şeyini, hipnozun hipnozladığı o örtüyü tamamen kaldırdı ve her çektiğinde artık, evet, Ertuğrul Bey çek, İçine her çektiğinde, İçine her çektiğinde o iğrenç şeyin boğazınızı yakışını, sizi nalet bir şekilde nasıl da midenizi bulandırdığını, her çektiğinde, hadi çek Mehmet, çek içine, çektiğindeki o iğrenç şeyi çekseniz. Songül çek bakalım o iğrenç mide bulandırıcı şey şu anda boğazını nasıl yakıyor? Nasıl da boğazını yakıp mideni bulandırıyor? Kusmuk tadı nasıl ağzında? Şu anda bilinçaltınız tamamen farkında ki aslında bugüne kadar hipnozdaydınız ve gerçek o iğrenç tadı şu anda hepiniz yaşıyorsunuz.
Sigaranın o iğrenç hipnozundan çıkarak, o kandırmacasından çıkarak, bilinçaltınız artık gerçek sigara tadını, o iğrenç tadı, çek bakalım, o iğrenç tadı artık yerine koydu. Ne zaman sigarayı dudaklarınıza değdirmek isterseniz, ne zaman değdirirseniz artık bu iğrenç tat tamamen yerleşecek. Bu iğrenç tat artık tamamen boğazınızı yakacak. Mehmet çeksene o iğrenç tadı, çek bakalım. Çektiğinde ne oluyor? O mide bulantısı, o iğrenç şey, o mide bulantısı nasıl da sizi mahvediyor. Her çektiğinde, her çektiğinde kusmuk tadı bak mesela, çek bakalım o kusmuk tadı nasıl geliyor? Çek bakalım, çek bakalım o kusmuk tadı nasıl geliyor? O boğazını yakan, öksürten o iğrenç şey. Şu anda tamamen yerleşmiş bu hipnozdan uyandınız. Sigaranın iğrenç tadı, kokusu, sizi mahveden şey tamamen yerleşti. Çek bakalım sigara çektiğinde ne oluyor? Ne oluyor? Çeksene, çektiğinde ne oluyor? O iğrenç şey, mideni bulandıran şey. Artık her sigarayı çekmeye çalıştığınızda yaşayacağınız şey bu. Çünkü bilinçaltınız artık gerçek tadını biliyor. Çek bakalım, çektiğinde ne oluyor? Şimdi elleriniz eğer sigaranın yeni tadı ve gerçek tadı yerleştiğine göre yavaş yavaş aşağı doğru inebilir ve sigaradan arınmış, kurtulmuş bir vaziyette. Ne zaman sigara içmeye çalışırsanız bu iğrenç tat artık bilinçaltınıza yerleşti ve bu iğrenç şeyi yaşayacaksınız. Hazır olduğunuzda ellerinizi indirebilir ve iğrenç tadı kabullenmiş bir şekilde rahatlayabilirsiniz. Ertuğrul çeksene bir tane daha. Çek bakalım. İçine o dumanı çeksene. Hadi o sigaranın tadını alsana. Çek bakalım ne oluyor? Çektiğinde ne oluyor? O iğrenç şey, mide bulantısı tamamen yerine yerleşti. Korkunç bir şekilde. Mehmet çeksene. Çektiğinde ne oluyor? O iğrenç şey artık sigaranın bu korkunç tadına ulaştığınıza göre, onun ne olduğunu fark ettiğinize göre ellerinizi yavaşça indirebilirsiniz. Bu farkındalıkla rahatlayabilirsiniz.
Ellerinizi artık bu yenilikle indirebilir ve farkındalığa ulaşabilirsiniz. Tamamen yerine yerleşmiş yeni ve gerçek sigaranın yüzünü tamamen anlamış, idrak etmiş ve bilinçaltınıza yerleşmiş bir vaziyette. Bırak ve rahatla. O iğrenç tat tamamen yerine yerleşmiş vaziyette. Bu harika farkındalıkla birlikte, bu yaşadığınız büyük farkındalıkla birlikte elleriniz huzurla aşağı doğru inebilir. Gerçeği görmenin farkındalığı ve gücüyle artık kendinizi tebrik edebilirsiniz. Oh, çok şükür. Çok şükür. Sanırım burada bir farkındalık oluştu. Bu farkındalığın ne kadar oluştuğunu görmek için bu arkadaşlarımızla aşağıya gideceğiz. Tamam. Sigaralarınızı yakın arkadaşlar.
Çakmak var mı?
Şimdi biraz önce bilinçaltımız,
Benim midem çok bulanıyor şu an.
ama yakman lazım. Yakman lazım. Bilinçaltımız biraz önce sigaranın o iğrençliğini yerine oturttu ya. Şu anda yaşadığınız o farkındalığı tekrar bu sigarayı içerken onu yaşamanızı istiyorum. Sigaranın gerçek tadı bu. Her çektiğinizde iki kat daha artarak o iğrenç şey yerine oturmaya başlayacak. Her çektiğinizde iki kat artarak gelecek.
O kadar çok çekmeyin.
Her çektiğinde, her çektiğinde iki kat daha. Her çektiğinde iki kat daha.
Ağzında garip bir tat oluşuyor.
Söndürmeyin, söndürmeyin, söndürmeyin. Çünkü evet, her çektiğinde, her çektiğinde iki kat daha o biraz önceki mide bulandırıcı, boğaz yakan, o iğrenç şey her çektiğinde daha fazla gelmeye başlıyor.
Garip bir tat oluşuyor ama
Hocam sanki yabancılaştık birbirimize bir.
Evet, evet, evet. Ama her çektiğinde o boğaz yakan, mide bulandıran şeye, her çektiğinde, hayır yok, o sigarayı bitireceksiniz.
Çekmeye gerek yok.
Her çektiğinde boğazını yakan, mideni bulandıran o iğrenç şeyi bırak otursun, yerleşsin. Şimdi bilinçaltı ne diyorduk her zaman? Öğrenen bir yapı. Onun iğrençliğini şu anda öğrenmeye başlıyor.
farklı farklı geliyor.
Öğreniyor.
Tat olarak farklı geliyor.
Yatayda çeksene.
Yatay mı?
İyi.
Her iğrenç çektiğinizde iki kat daha, ikiye katlıyor. Her çektiğinde ikiye katlıyor. O iğrenç şeyi her çektiğinde ikiye katlıyor.
Sen böyle söyleyince daha çok bulandırıyor.
İkiye katlayışı, o iğrenç şey artık tamamen inşa oldu. Her çektiğinde iki kat daha artsın.
Midem çok kötü ya.
Bak mesela
Yabancılaştık birdenbire.
İçemiyorum.
Önce
Dumanında bile düşün.
her çektiğinde mesela çek bakayım iki kat, deminkinden iki kat daha artıyor. Çek bak mesela biraz öncekinden iki kat daha iğrenç bir hale dönüyor. Mideyi bulandıran, boğazı yakan, o mide bulantısı. Bak mesela yabancı ya, şu anda çektikçe daha beter iğrençleşiyor.
evet. Evet. Evet.
Çektikçe ne oluyor?
Yabancılaştık birdenbire.
Çektikçe çek bakayım ne oluyor?
Çekmek istemiyorum.
Çek bakalım ne oluyor?
E,
Çek bakalım ne oluyor?
Çekemiyorum.
aynen. Çek.
Çektiğinde ne oluyor?
Yani hani benim sigaram değilmiş gibi.
Gittikçe
Aynen.
Değişik bir tat.
Songül, çek bakalım çektiğinde ne oluyor?
Midem bulanıyor.
Ve şu andan itibaren işin ilginci şu arkadaşlar. Bilinçaltı artık o iğrenç tadı öğrenmeye başlıyor ya.
Evet.
Bundan sonra hangi zaman akşamda içseniz, sabahta içseniz her çektiğinizde ikiye katlayaraktan o iğrençliği yerine oturtmaya, yeni algısını oluşturmaya başlıyor.
Sanki ilk ilk başta
Bunu, bunu bakın ben söylediğim için değil, siz kabullendiğiniz için olan bir şey. O yüzden sizin kabullendiğiniz şey daha kalıcı olan bir şey. Her çektiğinizde, hanımefendi iyi misiniz? Her çektiğinizde iki kat daha yabancı, iğrenç, mide bulandıran, çeksene. Çeksene.
çek.
Daha iğrenç, daha bela, musibet bir şey.
Mideme kramplar girdi, sancılar girdi hocam.
Otur hadi otur.
Yok.
Hocam bir tane daha yakalım mı?
Sonra.
Bir tane daha hocama verin, bir tane daha. Yok, bir tane daha içmen lazım. Bir tane daha içmen lazım. Sen bir tane daha içer misin hocam?
Tamam.
Bir tane daha. Çünkü söylediğim bir şey bak.
Hakikaten
Derya sen de bir tane daha yak bakın. Çünkü her çektiğinizde o iğrençlik, o yeni algı iki kat, iki kat, iki kat, iki kat oturmaya devam edecek.
Abi söndürmeden ne yaptın şunu ya?
Sistem her çekmeye iki kat daha fazla artarak oturacak. Mesela ilk çektiğinizde bu yoktu.
Evet.
Ama her çekmeye ikişer kat, ikişer kat. İlk çektiğinde bir şey yoktu değil mi? İçebiliyordun ama şu anda içebiliyor musun?
Nasıl içiyorsun oğlum sen öyle?
Ya yeter artık, uğraşma, çekmeyin rezaletimizi. <laughs> Şu uçağa, uçağa döndük hocam. Uçakta sigara içenleri böyle şey gibi bir yere koyuyorlar orada için diye. Allah aşkına çekme yeter artık.
İstersin videoyu.
İstemeyeyim onu. Bunu istemeyeyim.
Her çektiğinde ikiye katlanışın farkında mısın?
Derin bir tane çeksene. O mide bulantısını yakala bakalım.
Çok kötü abi. Vallahi. Dahil olmanı isterdim.
Ta- tahmin ettiğim için girmedim.
Ya çek yeter artık, sen de kapat şunu.
Farkında mısın?
Kapat yeter. Ya şu- Çekti çekeceğin kadar.
Adam dumanına bile dayanamıyor ya artık.
Çektiğinde ne oluyor? İyice kızardın sen.
Şu çok kötü kokuyor hakikaten, sana da kötü kokar abi bu.
Midem bulanıyor.
Evet.
Şu an çok midem bulanıyor.
Çek bakalım.
Yok. <laughs> Çekemem.
Hocam çok berbat bir tadı var.
Berbat.
Evet.
Tadı çok farklı geliyor.
İğrenç.
İğrenç.
Hani farklı bir sigara içiyormuşum gibi.
Aynen.
Hani.
Farklı sigara içtiğindeki o mide bulantısı değil mi?
Peki hocam bunu sürekli yapmaları mı gerekiyor? Bir kere de oldu mu?
Yani evet, şu anda her her çekmeye, her çekmeye, her çekmeye iki kat daha iğrençleşmeye devam edecek.
Yani ne zaman bir sigara elimize alsak bunu yaşayacağız.
Ama ilkinde sigaraya nasıl alışmışlardı?
Aynı böyle.
Aynı böyle tiksine tiksine alışmışlardı. Tiksine tiksine devam ederlerse bilinçaltı üç beş gün sonra diyecek ki e madem sen bunu içmeye devam edeceksin.
Şu el hareketini sürekli yapmaları gerekiyor mu?
Yok ya, o ona kendilerini evde yaparlarsa evet. Ama zaten artık iğrendikleri mide bulandıran bir şey. Buna devam etmenin bir anlamı var mı? Bunu insan isteyebilir mi?
Paket.